Süleyman Çakır'ın cenaze namazı neden kılındı? Çünkü Türk toplumu dizilerle ve özellikle de o dizilerdeki karakterlerle iç içe yaşar. Gelin bunun sebeplerine daha yakından bakalım. sekiz beş mesai yapan bir baba, okula giden çocuklar ve bütün gün ev işleriyle uğraşan bir anne yalnızca televizyon karşısında birlikte vakit geçirir. Türk dizileri ise bu aktivitenin yancısı olarak onlarda özel bir yer edinir. seksen darbesi, Icardi'nin gol sevinci ve terör gibi toplumsal olaylar dizilerde sık sık işlenir. Bu sayede izleyici dizilerle kendi hayatını bağdaştırmaya başlar. Her yerde adamı olan Ramiz dayı ve bütün Orta Doğu coğrafyasını idare eden Polat Alemdar gibi karakterler toplum gözünde bir kutsiyet kazanır. Artık her hafta yayınlanan yeni bölüm onlardan ders alınan seanslara dönüşmeye başlar. Bizim yaşayamadığımız o destansı aşkı Feriha ve Emir yaşar. Bizim kuramadığımız o şirketi ise Ömer kurar. İdeal olarak belirleyip yapamadığımız şeyleri dizilerde izleyerek bir nebze de olsa kendimizi avutmuş oluruz. Peki siz Türk dizilerinde en çok neyi seviyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.